Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Evet, yanlış duymadınız. Ben de yanlış söylemedim. Üstelik üye olmak da öyle kolay değil. Gaziantep şubesi olmayan yok.
Antep'in hamamları, Antep'in hamamları. Evet, Antep'in hamamları gelsin. Buyurun başkanım. Başkanım bizi şereflendirin isterseniz.
Allah çok versin Baba Şahin'e. Allah çok versin.
Bu kadar hızlı. Biz öyle bir hızlı geçiş yaptık ki teravih ne kadar böyle on sekiz yaşında oy verme, yani seçme ama aynı zamanda da seçilme selahiyetini sizlere getirmekle size olan güvenimizi Cumhurbaşkanımız bilfiil çok net bir şekilde bunun yanında, arkasında durarak bunu hayata geçirdi. Ve dolayısıyla bugünlüsünüz ve gelecek geleceksiniz derken bugün on sekiz yaşında siz meclise girecek ve Türkiye'nin kurumlarının herhangi birisinde en üst derecede dahil buna kendinizi yetiştirmeniz şartıyla görev alabilecek arkadaşlarsınız. Ama bir de onun ötesi var. Yani dün olmaz, yapamayız, hadi canım bunu da biz mi diye bizim nesillerin içinden geçtiği dönemde bugün karşımızda öyle bir gençlik var ki hamdolsun, eğer bir şey varsa onu biz yaparız. Yoksa onu da biz yaparız. Hiç kimse becerememişse onu da biz yaparız diyen, kendine özgüveni olan, böyle dimdik ama diklenmeden ayakta duran bir gençlik var. Şöyle bir teknoparkı hatırlayın. Teknoparklarımızı hatırlayın ve Teknofest'i hatırlayın. Biz orada başka bir şeyi konuşuyoruz artık sizinle birlikte. Bilişimi konuşuyoruz, değil mi? Sanal dünyayı konuşuyoruz. Geleceğin dünyasını konuşuyoruz. Sadece savunma sanayi boyutunda değil, zaten hamdolsun orada hep birlikte ve özellikle gençlerle birlikte Cumhurbaşkanımızın liderliğinde orada yüz birim ürettiğimiz her şeyin seksen birimini biz kendimiz üretiyoruz. Onun için biraz önce, biraz önce de ifade ettiler. Eğer biz burada bu kadar bir arada barış içerisinde, birlik, beraberlik içerisindeysek bu barışın hakim olmasından, terörün üstesinden gelinmesinden kaynaklanıyor diye. İşte o terörün üstesinden nasıl geldik? Eğer ki biz kendi terörle mücadele edeceğimiz, içeride ve dışarıda İhtiyacımız olan o silahları kendimiz geliştirmeseydik, o SİHA'larımızı, uçaklarımızı, helikopterlerimizi kendimiz geliştirmeseydik, bugün burada bu kadar rahat olamayabilirdik. Niye? Etrafımız ateş çemberi çünkü onu da en iyi Antepliler bilir. Gaziantep'liler onu yürekten bilirler. Buraya nasıl hemen sınırın diğer tarafından o katyuşkaların atıldığı günleri çok iyi hatırlıyoruz hep beraber. Değil mi? Vekillerimizle, başkanlarımızla, her birimizde, valilerimizle, en ufak bir şey olduğunda güvenlik güçlerimizle. Ama şimdi hamdolsun Türkiye öyle bir noktaya geldi ki biz herhangi birisinden, herhangi bir yerden bu ülkedir, şahıstır hiçbir şey ifade etmez. Benim vatandaşımın, milletimin güvenliği ise konu, hiç kimseden hiçbir icazet almaz Türkiye. Sınırının içinde veya dışındadır. Neredeyse gereğini yapar dedi. Dedik, yaptık mı? Hamdolsun. Onun için bugün hep beraberiz. Şimdi gençlerimizden benim sizin belki biraz uzattım ama arzu ettiğim şey şu. Bugün evet buradayız. Düne göre çok daha iyi bir konumdayız. Aynı şekilde bakın yıl sonu itibariyle bizim başkalarından aldığımız araçların şimdi daha ötesini kendimiz üretiyoruz, kendi aracımız.
Söylediğiniz yerde verin.